Malatya Milletvekili Mehmet Celal Fendoğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sorum Enerji Bakanımıza. altı Şubat depreminde Malatya'da evleri yıkılan veya ağır hasar alan vatandaşlarımız konteyner kentlerde barınma imkanına kavuşmuş, esnaflarımız ise geçici konteyner çarşı ve bireysel konteynerlarda dükkanlarını işletmektedirler. Yazın sıcak, kışın soğuk aylarında enerji tüketiminin fazla olması nedeniyle bu bölgelerde trafoların ve konteynerların elektrik aksamlarının yetersizliklerinden kaynaklanan sorunlar yaşanmaktadır. Bu sorunların giderilmesini ve orta hasarlı binalarda yaşayan veya güçlendirme için başvuran vatandaşlarımız ve bu binalarda işyerleri olan esnaflarımızın elektrik ve doğalgazlarının kesilmesi için ay sonuna kadar süre verilmiş olup, soğuk kış aylarında elektrik ve doğalgazın kesilmemesi esnafımızın ve vatandaşlarımızın talebidir. Teşekkür ederim.